Kurtuluş Tayiz, Kürtlere kurulan ölüm tezgahı. Kürtlerin Cizre'de, Sur'da, Lice'de, Yüksekova'da, Nusaybin ve Silvan'da yaşadıklarını nasıl tarif edeceğiz? PKK ve HDP özgürlük mücadelesi mi veriyor? Yaşanan ölümler, acılar, dağılan hayatlar kaçınılmaz mıydı? Kürtlerin PKK ve HDP'nin eline ne zaman ve nasıl rehin düştüğü bilinmez. Bunu anlamak için çok gerilere de gidebilir veya işe yakın tarihi inceleyerek de başlayabiliriz. Her iki durumda da karşılaşacağımız gerçek, PKK ve HDP'nin Kürtlere ölümden, acıdan ve gözyaşından başka bir şey getirmediği ya da vermediğidir. Bir örgüt düşünün, neredeyse 40 yıldır sadece öldürüyor ve öldürtüyor. Bu örgütün siyasi uzantısı parti veya çevrelerin işi ise bu ölümlere bahaneler üretmekten ibaret. PKK'ya arka çıkan Kürt siyasilerin hayatı, örgütün kanlı eylemlerine gerekçe bulmakla geçti. Bunu hala sürdürüyorlar. PKK'nın mücadelesi aslında tam bir ölüm tezgahı. Ona arka çıkanların işi de kanla dönen bu değirmene can taşımak. PKK ve HDP'nin neden barış yapmadığı sorusuna cevap verebilecek tek bir Kürt siyasetçinin çıkabileceğini sanmıyorum. Çözüm sürecinde demokratik bir öz yönetime kapılar sonuna kadar açılmışken PKK ve HDP bu şansı neden tepti? Bebek katili örgüt liderinin Dolmabahçe'de devletin muhatabı olarak 10 maddelik mektubu okunmasına rağmen Selahattin Demirtaş ve Mustafa Karasu geciktirmeden neden çamura yattı? PKK ve HDP neden barışa yanaşmadı dersiniz? PKK'nın 40 yıldır neden hep kanlı seçenekleri işaretleyerek yol aldığını halka açıklayacak bir Kürt siyasetçi var mı? Bu soruları sorma cesaretini gösteren ortalama zekaya sahip bir siyasetçi, işin içinde başka şeyler olduğunu çabucak kavrar. PKK ve HDP'nin derdinin üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek olduğunu anlar. Ya da bu örgütün ve siyasi yapının dizginlerinin dışarıda olduğunu görür. Bu soruları karışık bulanlara daha basit sorulabilir. PKK ve HDP Kürtlere neden hep ölümün yolunu gösteriyor? Neden bu yapılar Kürtlere bir gün olsun yaşamın, yaşatmanın yolunu göstermedi? Bu tesadüf mü? Kürtlere büyük bir ölüm tezgahı kurulmuş. 40 yıldır Kürt çocuklarını alıp dağda, taşta öldürtüyorlar. Ya da ölüm makinesi olarak kullanıyorlar. Kürt çocuklarını ucuz asker yatağı olarak keşfettiler ve bol keseden değerlendiriyorlar. Bu ölüm çarkı Kürtlerin çıkarı için dönmüyor. Kürtlerin oğullarını, kızlarını 40 yıldır kurdukları bu ölüm çarkında harcıyorlar. Kürtlerin bir kısmı ise maalesef bu ölüm bezirganlarına hayran. Kürt'ün derdi çok, acısı ve kederi de. PKK ve HDP Kürtlerin bu mağduriyetinden 40 yıldır faydalanıyor, ucuz asker çıkarıyor. Kimin çıkarına dersiniz? Kürtlerin mi? Kürtlerin isyan etmeye, baş kaldırmaya hakkı var elbette ama bu isyan Kürtlere kurulan ölüm tezgahına karşı olmalı. Yoksa çocuklarını da, torunlarını da, yarınlarını tümden bu ölüm çarkına kaptıracaklar. Kurtulması zor bir tezgah bu, biliyorum. Ama henüz geç değil. Bunca gencin ucuz asker olarak Önüne geçilebilir. Yeter ki Figen Yüksekdağ'ın, Demirtaş'ın ve Kandil'deki savaş ağalarının ölüm çağrılarına kulak verilmesin. PKK ve HDP'nin çağrıları Kürtlere sadece ölüm ve esaret getiriyor, yaşam ve özgürlük değil. Kurtuluş Tayiz, akşam.